Aşkım, böyle Asya'nın gidebileceği bir yer falan var mı aklında?
Nasıl bir yer Nesrin?
Ha ne bileyim böyle dağ evi olur, yazlık olur, çocukken gittiğiniz bir yerler falan vardır belki, oralar olur.
Öyle bir yer var Nesrin.
Ha, neresi orası? Çünkü oraya gitmiş olabilirler.
Babamın mezarı Nesrin.
Tövbe.
Ay Asya bir tek habersiz oraya gider.
Aşkım sence şu anda dalga geçmenin sırası mı?
Ay iyi de Nesrin'cim yani sen bizi tanımıyor musun? Bizler nasıl modelleriz bilmiyor musun? Öyle yazlık ayrı, kışlık ayrı gidecek yerlerimiz mi var sence? Öyle bir havamız mı var? Biz en uzak memlekete gidiyoruz işte. Bir de Şile'ye gidiyoruz, günübirlik denize giriyoruz, çıkıyoruz. Biz günübirlikçiyiz Nesrin'cim. Ay biz neysek Asya'm da o.
Aşkım sen bana niye kızıyorsun ya? Ben, ben Asya'yı merak ettiğimden soruyorum.
Aa Kadir, geldin mi?
Hoş geldin Kadir.
Sen de hoş gelmişsin. Hayırdır? Ne oluyor ya? Bir şey mi oldu?
Olmaz mı? Bizim evde kötü bir şey olmaz mı?
Kötü bir şey.
Sorma annem, sorma.
Soruyorum anne, ne oldu?
Sorma.
Ben biliyordum ama böyle olacağını. En başından beri tahmin ediyordum.
Ben bir tek o Asya'ma güveniyordum, o yapmaz diyordum, o da yaptı.
Kızım şifreli yayın gibi konuşmasanıza. Ne yapayım? Parola mı gireyim anlatmanız için? Anne!
Asya ile Tolga kayıp.
Nerede olduklarını bilmiyoruz.
E, siz hiçbir şey yokmuş gibi sofra mı kuruyorsunuz?
Ee, tam olarak öyle değil aslında.
Tolga Asya'yı kaçırdı.
Tam olarak öyle de değil aslında.
Ee, Asya Tolga'yı kaçırdı. Kaçtılar yani. Telefonlarını da açmıyorlar.
Yani işte iyiyiz merak etme dedi. Biraz baş başa kalacağız, yalnız kalmak istiyoruz dedi.
Ee, niye bunu başta söylemiyorsun? Ha? Ya telaş yaptınız beni, tamam. Kötü bir şey oldu sandım.
Kötü bir şey işte. Nerede olduklarını bilmiyoruz, merak ediyoruz anneciğim.
Anneciğim, ben olayı biliyorum. Şöyle oldu, biz üstlerine çok gittik çocukların. Onlar da biraz uzaklaştı, kafa dinlemek istediler. Nasıl Nazo'ya baskı yaptığımızda gitti ya evden. Aynı o şekil.
Tamam da işte neredeler, başlarına bir şey mi geldi, iyiler.
Ne yapacaksın, neredeler anne? Yetişkin insanlar. Ceplerinde paraları da var çok şükür. İşte gidecek, dağıtacak, gelecekler yani bu kadar.
Tamam Şerife anneciğim, hadi çorba soğumasın. Ben çorbayı koyayım. Gel.
<clears throat> Gel anne, gel. Sen de koy bakalım Nesrin.
Ben...
<laughs> Aferin. Asya.
Heh.
Bir, bir restoran falan mı bulsak bakkalın oralarda ya?
Olmaz Tolga.
Neden olmaz ya?
Ya çünkü ikimiz de tanınıyoruz yani, bir gören olur. Sonra gazeteciler falan da olacak buraya. Ben bir süre insan istemiyorum.
Asya gazeteci duyacak diye biz şimdi aç mı kalalım burada? Nasıl doyacağız bunlarla?
Tamam, yarın da balık tutarsın, onu yeriz. Şaka yapmıyorum ben bu sefer.
Tamam ben tutarım balık ya. Tutarım. Avcı geni var bende. Çocuk oyuncağı benim için.
E tamam işte.
Yarın balık yiyoruz.
Aynen. Tutması senden, pişirmesi de benden.
Tamam anlaştık, hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ah!
Ne oldu, elini mi yaktın?
Evet, çok ısınmış.
Asya ya. Hı, bir şey yok değil mi? Ha, çok yanmamış.
Yok yok, iyiyim şimdi.
Tamam hadi kalksın. Ben getiririm. Hadi yakma elini daha fazla. Evet efendim. Hı?
Evet. Bakalım tadı da güzel mi?
Konserve bile olsa elinden yiyeceğim ilk yemek.
Hadi bakalım. İnşallah tadını da beğenirsin. Al bakalım. Güzel mi? <laughs>
<laughs> Eline sağlık.
Yani bir Tolga Tuna omleti değil ama
Hı hı.
olsun. Beğenmedin mi?
Beğendim. Ben çok çiğniyorum artık. Çok hızlı yemek yiyordum. Artık yavaş ve e, bolca çiğneyerek yiyorum. O zaman daha sağlıklıymış. Hem diyete başlayacağım. Ben çok yemeyeceğim. Ama çok güzel.
İyi. Ben acıkmışım vallahi.
Hmm, ben de. Ne kadar daha kalırız burada tahmini?
Bilmem.
Hı.
Ben kararımı verene kadar.
Güzel. Kararını verene kadar.
Evet. Oh.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne kaçırması?
Yani vallahi kaçırmış. Kaçırmış yani. Hem de set karavanıyla kaçırmış ya.
Bir dakika, bir dakika Hakan. Ben doğru mu anladım? Yani Asya setten Tolga'yı karavanla kaçırmış, öyle mi?
Evet. <laughs> Yani ilk başta biz de pek anlamadık ama ne yazık ki durum bu. Kaçmışlar. Yok. Yoklar ortada.
Aa, aa, sen Asya'ma bak ya. Ay ne var Suzan Hanımcığım, romantik yani bence. Hep erkekler mi yapacak böyle şeyleri canım?
Ay sen bir sus Hediye, sen bir sus. Ya oğlum emin misin? Asya şuncacık kız. Ya nasıl kaçırabilir Tolga'yı?
Vallahi onu benim de pek aklım almadı ama yapmış. Hem de Gül Hanım'ın yanında yapmış.
Bir de.
Ha, yokuz biz demiş, gitmişler.
Ay deli bu kız, vallahi deli. Ya kendi kariyerini bitirdiği yetmedi, bir de oğlumunkini bitirecek.
Yani işte bitirdi gibi de.
Ne?
Bahri abi kalp krizi geçirmiş.
Ay.
Kanalda projeyi iptal etmiş.
Aa.
Ah Tolga, ah Tolga, ah Tolga.
Tolga'yı mı arıyorsun?
Evet.
Arama arama. Yok, kapalı telefon.
Ay bunlar beni öldürecek. Ay bunlar beni öldürecek. Ay. Ay bunlar.
Suzan Hanım.
Ha.
Ay bir de bunlar biz evlendik diye gelmesinler.
Yok artık. Niye böyle bir şey yapsınlar Hediye?
Niye yapmasınlar?
Yani sonuçta Tolga Asya'ya evlenme teklifi edecekti.
Ne?
Olur mu olur.